Yatıyor mu şeyler? Süreç, mantığa giden süreç aklınıza yatıyor mu? Aristo'ya göre bir keşmekeşin içindeyiz. Ne söylediğimizi bilmiyoruz. Felsefe yapıyoruz, ölçümüz yok. Kavram tanımlıyoruz. Kavramlarımızı aslında kafadan başta tanımlamışız. Nedenleri söylemiyoruz. Nedenleri söylemeyince ne olmuyor? Bilim olmuyor. Değil mi? Bu şeyde. Ölçüsüzlük var. Kimse ne dediğini bilmiyor. Dolayısıyla ortaya konulması gereken şey, nesneler hakkında nasıl konuşuruz? Buradan başlayarak bir ölçü, bir standart koymak, insan zihni, insan aklı nasıl, hangi kurallara göre çalışıyor? Bunları oluşturmak ve bundan sonra bu kurallara uygun söylenmiş sözleri hakikat kabul etmek. Yoksa edebiyatları değil, yoksa sofistlerin dediği gibi ne öğretirsem, nasıl ikna edersem o artık bilimsel olmayacak. Eşyanın nesnelerine dair söylediklerim bilimsel olacak. Şimdi o zaman şunu söyledi. Ee, öncelikle Aristo'nun arkadaşlar ortaya koyduğu, mantıkla ilgili ortaya koyduğu kitapların adlarını yazmam lazım. Bu aynı zamanda İsagoci'ye de bir giriş oluyor. İsagoci nereden geliyor onu anlamak için. Birinci kitap kategoriler. Hızlıca yazacağım. Bunları zaten biliyorsunuz. Ee, önermeler, kıyas, İslam dünyasındaki adlarıyla yazıyorum. Gerekirse Burhan, Cedel ve Safsata. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aristo'nun mantık külliyatı temelde bunlardan oluşuyor. Bunlara bazı eklemeler olacak, onu söyleyeceğim. Şimdi burada nasıl bir bilimsel program yürüyor? Onu, e, onun üzerinde duralım. Aristo diyor ki, e, dünyada bir defa bir cevherler dediğimiz kendi kendine ayakta duran nesneler var, değil mi? Kalem, bu, efendime söyleyeyim, kitap, sandalye ve benzeri ve benzeri. Bir de bunlara yüklemeler yapıyoruz. Beyazdır, siyahtır, şuradadır, sabahleyin, e işte kırıldı, kırdım gibi yüklemeler yapıyoruz. Aristo işte bu araştırmaları, yani varlık ve varlığa yüklemleri, buna varlık demeyeyim, cevher diyeyim. Şöyle sileyim. Cevher, yüklemler. Yüklemleri arkadaşlar temel olarak kategorilerde anlattı. Bunların detaylarına girmiyorum. Hani çünkü dönem boyunca bunlar hakkında konuşacaksınız. E, farklı derslerde, farklı şekillerde gelecek. Yüklemler hakkında ne demek? Bu şu demek.
Şimdi diyor ki Aristo, şurada bir cevher kabul etsek, diyelim ki Ali bizim cevherimiz ya Türkçe'de diyelim ki dil bilgisine uydurarak mantığı anlatmaya çalışayım, özne olsun. Bunun hakkında kaç farklı hüküm verebiliriz? Kaç tür yükleme yapabiliriz? Şimdi deniyor ki Aristo aslında şöyle düşünüyordu. Ee, dış dünyadaki bir cevher ve bu cevherde kaç türlü özellik bulunabilir? Bunları mantığa taşıyarak bir tür e, bu kitap hakkında bir, bir tür bilme oluşturmak istedi. Şimdi kitabı görüyoruz değil mi? Kitaba dair hangi yüklemeleri yapabiliriz?
Zaman, mekan, nicelik.
Mesela bunun rengini söyleyebiliriz, değil mi?
Nerede?
Bunun kaç tane olduğunu yahut boyutlarını söyleyebiliriz. Nerede olduğunu söyleyebiliriz. Zamanı söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunlar işte kategoriler oldular arkadaşlar. Yani cevherlere, nesnelere, daha doğrusu varlığa yüklem olan şeyler. Kategori demek, Türk şeydeki, Arapçadaki adı ne?
Tam mahmur.
Mahmul. Fakat kategorilerin daha şey bir adı var. Mekul arkadaşlar. Mekulat. Mekulatla makulatı karıştırma. Makul akledilen demek. Mekul söylenen demek. Mekulat hani kavl var ya.
Tanımlarda hep mekulun diye geçmesi sebebi
Ha yani o, o da o şekilde mekulun ale diye geçiyor. Ona söyleniyor, ona yüklem yapılıyor. Ama aynı zamanda mahmul demek tabii ki bu mahmulat. Şimdi arkadaşlar şöyle beyaz diyebiliriz. Kırmızı diyebiliriz. Fakat bunların bir adı var. Nedir bunun adı? Renk. Yükselttik. Renk dedik. Rengin kardeşleri nelerdir? Aynı daire içerisinde olması itibariyle mesela renk bir nitelik değil mi? Sıcak, so- soğuk da bir nitelik. Aristo diyecek ki bunların temel e, en üst cinsi nitelik. Şimdi gelelim. Büyük küçük. Büyük küçük belki karşılığı yok ama mesela beş tane. Ondan sonra e, büyük küçüğü sayabiliriz yahut üçgen, beşgen ve benzeri şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunların en genel bir adı var. Nicelik. Nicelik niteliğe indirgenemiyor. Ama bunlar nite, nicelik adı altında söylenebiliyor. Diyelim ki onlarca eylemimiz var. Etken eylemler. Bunlara fiil dedik. Edilgenlere infial dedik.
İşte bugün, yarın, sabah, akşam ve benzeri ve benzeri zaman dedik. Mekan dedik. Dikkat ederseniz şunlara, şunlar arkadaşlar, Aristo artık şöyle bir şey yaptı. Ee, bir nesne var, bu nesneye yüklenebilen şeyler var. Bu nesneye kaç tür yükleme yapabiliriz? Bunları arkadaşlar araştırdığı yer kategoriler oldu. Bizimkiler sonra bunları kaldıracaklar. Bir tür kavramlar ve kavramların birbirine yüklenmesi oluşturduk. Önermelerde cümleler, yani Ali Bey, e, Ali uzundur gibi bir cümlenin e, olumlu mu, olumsuz mu ve benzeri ve benzeri konular üzerinde işlendi. Bunun hakkında konuşacağız. Kıyasta temel olarak şekil üzerinde duruldu. Yani şekil dediğim şu, hani felsefe tarihinin temel kıyası var ya, her yerde söylenir, biz de söyleyelim. Bütün insanlar ölümlüdür, Sokrat insandır, Sokrat ölümlüdür şeklindeki bir kıyasın şekli, içeriği değil, şekli burada incelendi, içeriği burada incelendi. Cedel, e, diyalektik e, bir konuşma olarak Zenon'un ve Platon'un aslında araştırma programının reddi olarak burada incelendi. Safsata sofistlerin mugalata yani yanıltmaya döne, dönük kıyasları burada incelendi. Şimdi aslında Aristo bunları muhtemelen bu şekilde yazmadı. Öyle söyleniyor ki Theophrastus, yani Aristo'dan sonra onun yerine geçen e, lisede Theophrastus hem e, halefi hem e, akrabası bunları bu şekilde ortaya koydu. Şimdi buradan bir şey daha. Tarih içerisinde buna deniyor ki üçüncü yüzyılda e, Ammonios Sakkas yahut İskender Afrodisi olabilir. Hangisi olduğundan e, emin değilim. Hitabeti ve şiiri ekledi. Şiir de mantığın bir parçası haline geldi böylece. Yine üçüncü yüzyılda işte bizim dersimize adını veren e, aynı zamanda kitap olan İsagoci, Porfirius'un, Porfirius, Türkçe'de böyle yazılıyor ama şeyde biraz karışık, ona bakarsınız. Birkaç tane Y, H falan yan yana var. İsagoci eklendi. İsagoci'nin eklenmesinin sebebi şu arkadaşlar. Kategorilerde bazı kavramlar var. Burada hani üzerinde durduk ya. Bu kavramların türü ne? Hangisi cins, hangisi fasıl, hangisi tür, hangisi efendime söyleyeyim hassa, araz, bunları ayırt etmek için İsagoci Porfirius tarafından eklendi. Porfirius kitabı şöyle on on beş sayfa, yani bizim İsagoci'den daha küçük.
E, girişte diyor ki ben diyor şu mantık müfredatını gördüm. Mantık müfredatında e, kategorilere bir giriş olsun diye İsagoci'yi yazdım. Kitabın adı da bu arkadaşlar. Kitabın adı ne? Yani hayır, Türkçesine Giriş.
Yani Pisagor giriş mi demek?
Evet, İsagoci giriş demekmiş. Eisagoge, İsagoci. Bizimkiler diyorlar ki, Muğnit Tullab da şöyle diyor ki, is, ego, ci. Ben sen nerede? Değil mi? Bir tanesi is, ego, hani ego ben demek, is sen demek, sen ben, ci de nerede, nerede? Yahut şöyle deniyor. Bunun bir önemi yok bizim açımızdan ama dersin en azından belli bir bölümünde bazı magazinsel tarihimizden, yani mantık tarihimizden <laughs> magazinsel şeyleri de zikretmekte fayda var. Bir de diyor ki İsagoci aslında diyor Aristo'nun oğlunun adıymış. Bu da Muğnit Tullab'da var. Ee, evet, Aristo'nun bir oğlu var. Ona bir kitap yazıyor ama o <laughs> İsagoci değil. Değil mi? O hangisi? Nikomakos. Do- Efendim.
Ee, ben şeyde takıldım. Bu mesela e, Aristo'nun kavramları netleştirme çabası var ya, yani bunları e, biz bunları Antik Yunan özelinde konuşuyoruz, değil mi?
Hı hı. Evet.
Ee, yani mesela bütün bilim dünyası için bunu sö- mesela yani biz buradan şu an bilimin temellerini mi atıyoruz? Ee, bir de mesela böyle hayatı sıfırdan tanımak gibi değil mi? Mesela Aristo öncesinde siyaha kırmızıya nitelik denmiyor muydu? Yani nitelik diye bir şey biz bilmiyor muyduk?
Biliyorduk ama e, tek tek şeyler hakkında konuşmak bilim olmayabiliyor. Aristo'nun öyle bir anlayışı var biliyorsun. Şimdi me, e, şey şu, e, dünya akıyor değil mi? E, Herakleitos öyle söylüyor. Nereye bakarak söylüyordu? Mahsusata bakarak söylüyordu. Yani buraya bakarak söylüyordu. Aristo diyecek ki e, mahsusatın bilimi olmaz zaten. Yani buradaki bir kişinin, bir insanın, bir kalemin, bir nesnenin bilimi olmaz. Ancak kavramların, daha doğrusu sabit olan bir dünya arayışı burada. Sabit olan dünya arayışı dikkatle Eflatun'da tezahür ederken ideler olarak tezahür etti. Aristo da kavramlar olarak, kavram realizmi onun için deniyor. Kavramlar olarak tezahür ediyor. Dolayısıyla burada bir bütünleme çabası var, kategorize etme çabası var. İkincisi e, tek tek nesneler hakkında artık konuşmuyoruz. Bu, bu şey tarafından tartışılır. Yani Aristo e, üzerine yazan insanlar şunu söylerler. Aristo'da temel problem. Bir şeyin yasa, e, bilimi olabilir mi? Dıştaki herhangi bir şeyin bilimi olabilir mi? Tikelin bilimi olmaz diyecek. Ve bunun üzerinde birçok şey söylenecek. Efendim.
Yani mesela bu dönem özel olarak Antik Yunan'la, Antik Mısır'da herhangi bir mantıkla alakalı gelişme var mıydı ya da o dönemdeki medeniyetin seviyesi neydi? Yani hiç o hani konsider etmeklerde ya da imparatorluklarda böyle bir şey yok muydu?
Hı hı.
Ya da bilgimiz var.
Şimdi arkadaşlar, e, yani biz olan şey üzerinde konuşuyoruz. Birincisi bu. İkincisi bazı şeyler olabilir. Hakikaten Babil'deki mesela matematik bilimin, kültürün, efendime söyleyeyim e, astronomiye dair kültürün çok daha ileri düzeyde olduğu söylenebilir. Biz şu anda elimizdeki mantık külliyatının gelişim aşamalarının rasyonel temelleri bunlar. Başka bir şey olsa konuşalım. Yani olabilir. Şimdi bazı iddialar var. Mesela İranların iddiaları var. İranlar derken modern İranlardan bahsetmiyorum. Antik İranlar, yani hem Ahamenler döneminde hem sonraki Sasaniler döneminde hem İslam dünyasındaki e, şeyler döneminde, İranlar döneminde temel iddialar şu. İskender e, Makedonya'dan kalkıp Yunan'ı, Babil'i ezip Babil'deki bütün sütunlardaki taşlara varıncaya kadar her şeyi Mısır'a götürdü yazılar. Hiçbir yazı şey kalmadı, yazılı bir şey kalmadı Babil'de. İddiaları şu: İşte İskender buradan geldiğinde Babil'deki ne kadar kitap varsa onu Yunanca'ya tercüme ettirdi yahut Mısır'a gönderdi. Çünkü İskender'in annesi Mısır'daydı. Yani orası da zaten Mısır'da o zaman Yunan'ın şeyin Helen egemenliğinde, İskender egemenliğinde. E, Babil'de bir şey kalmadı. Sonraki iddia da şu, işte diyorlar, cümle böyle. İşte Aristo'nun, işte Eflatun'un, bilmem kimin kimin bilimin bizden götürülmüştür. İyi de e, tarih denen de bir şey var yani. Az çok e, biz İskender'in doğuya doğru yola çıktığında Aristo'nun lisede çoktan ders veriyor olduğunu biliyoruz. Yani bu hemen olup bitecek olan bir şey değil. Platon'un ondan önce biliyoruz. Bunca tarih olduğunu biliyoruz. Rasyonel temelleri olsun tamam. Yani konuşalım. Ben de isterim. Mevzu şey değil yani burada Yunan'ı konuşmak değil. Mevzu elimizdeki bizimkiler de kimden geldiğini gayet iyi biliyorlar. Birazdan Farabi'yi anlatacağım. Farabi bunun kimden, nereden geldiğini... Farabi şöyle bir iddiada bulunacak. Diyecek ki felsefe Keldaniler'de ortaya çıktı. Sonra Mısır'a gitti. Sonra Yunan'a gitti. Yunan'daki tarihini anlatacak. Ondan sonra da bize geldi diyecek. İşte biz Eflatun ve Aristo gibi iki hakikat yolcusunun mirasçılarıyız diyecek. Yani bize gelen şeyi söylüyorum ben, kanalı söylüyorum. Başka bir yer arayıp bulunabilir. Elbette ki olabilir. Mevzu yani o en azından bu dersin şeyin dışında. Çünkü İbn Sina'nın eserleri, Farabi'nin eserleri arkadaşlar, Aristo'nun eserleriyle yan yana konup okunabilir şekilde yani. Hangi problemin nerede nasıl tartışıldığını görebiliyoruz. Bu adamlar da öyle okuyorlar yani. Kindi gibi söylemek e, her zaman şey, e, hakikatin nereden geldiği değil, hakikatin gelmiş olmasını önemsemek lazım. Şimdi neredeydik? E, şiir eklendi, hitabet eklendi, isagoci eklendi. İsagoci, Porfirius'un, tekrar ediyorum, kategorilere bir giriş olarak yazdığı ve temelde cins, Tür, fasıl, hassa, hasse ve araz, genel araz konularını bu beş, bunlara tümel diyoruz. Beş tümel, külliyat-ı hams. Bunları ele aldığı bir kitap arkadaşlar. Kitap mantık değil. Elinizdeki İsagoci mantık kitabı. Porfirius'un İsagocisi mantık kitabı değil. Sadece bu beş tane kavramı ele alan bir kitap. Niçin yazılmış? Kategorilere giriş için. Çünkü kategorilerde cins diye bir şeyden bahsediyor. Mesela deniyor ki nitelik kendi grubundaki cinslerin en yüksek cinsidir. Niteliğin altında türler vardır. Mesela renk bir türdür. E, emin değilim şimdi yani renk bir tür mü değil mi? Ondan sonra e, şeyden bahsedecek. Canlı diyecek mesela. Canlı bir cins. Bunun altında türler var diyecek. Şimdi Porfirius'un derdini anladınız mı ne? Buradaki kullanılan kavramlar, yani cins ne demek? Bunun hakkında konuşmak istiyor. Tür ne demek? Bunun hakkında konuşmak istiyor ve bunlar hakkında konuşmak istiyor. Böylece arkadaşlar mantık